Şimdiki videomuzda parkur oyunu oynuyoruz ama imkansızmış. Ben 17. level'e kadar geldim. Ondan sonrasını yapamadım. Allah. Ben direkt öldüm. Dur ya burası. Ya bu imkansız abi. Ben bir fın yapayım burada. Şimdi bir şey deneyeceğim. Yok abi, bu imkansız. Oho. Abi ben burada ölüyorum şu an, ölüyorum.
Anladın mı nasıl?
Abi ben 17. level'e nasıl gelmişim ya? Aa, bu videoyu çektik artık ada. Yapıyordum. Bu sefer yapıyordum. Çok yaklaştım. Ada, benim bir taktiğim var. Yapayım mı? Bir dur, bir saniye ver bakayım. Belki yapabilirim senin telefondan. Senin telefon Tiger. Yine aynı taktiği. Bana bas. Aleti aşağıdan. <laughs> Onu tutmasana. Sen birini ona bas. Heh, ona bastıracağım. Tamam. Bir saniye bir şey yapamadım. Oh! Tam sıra bende sıra. Hey bana da. Yaptım da. Hadi. Hadi yapacaktım. Hadi ikisini nasıl yaptık biz? Arkadaşlar hakkını helal edin. Ada dur.
Baba seni korktum.
Ada onu deme, o kötü bir şey.
Oo.
Benimle dalga geçme. Yoshi.
Dur biraz.
Yok sen şimdi oynama. Beni bekle. Kaçıncı? Hadi bir dursam. Dur basma bir. Tamam hadi. Telefon gitsin, bir şey olmaz. Hadi.
Al.
Ben kendim de yaparım. Hadi yap.
Dome. Dome. Dome.
Hadi. Hadi bas bakalım. <laughs> Ağlayacağım. Keşke önce bana yapsaydın. <laughs> Arkadaşlar biz bunu yapıp geliyoruz değil mi Ada? Biz bunu yapıp geliyoruz. Arkadaşlar toplam 2 saattir 18. levele ulaştık. 2 saattir. Abi taktik bulmuş böyle. Nasıl yaptın lan?
Değil mi?
Yes. Abi. Gel yap bakalım. Sen gel. Yapıyordum ya neyse. Abi niye bu kadar zor yapıyorum? Hay bin kunduz. Bir insan çok ya. Bu videonun sonuna geliyoruz. Çok glitch oluyor maalesef. Adı bekle glitch gitti mi? Son kez deneyeceğim. Ha bir nokta bir.
Videonun sonuna geldik ve adios amigos.